Ayzıt, Türk ve Altay mitolojilerinde güzellik tanrıçası demektir. Yaratıcı kadındır. Aşkın ve güzelliğin simgesidir. Bu anlamda Sümer ve Yunan mitlerinde İştar ve Afrodit'e benzer. Türk mitolojisine göre aşk, ışıkla ilişkilidir. Bu nedenle Ayzıt'ın ismi de aydan türetilmiştir. Ay gibi parlak, güzel ve nurlu demektir. Sümerler'de ay tanrıçası olan aya da ışık saçmaktadır. Yani ışık ve parlaklıkla simgelenir. Aşk ateşi gözlerimi kör etti ifadesi bunun en belirgin anlatımıdır. Ayzıt, bereket ve refah sağlayan dişi ruhlar zümresidir. Bunların bazıları insan yavrularını ve kadınları, bazıları da dişi hayvan ve yavrularını korur. Ayzıt'ın doğumlarda kadınların yanlarına gelerek kadınlara yardım ettiğine inanılır. İnsanların ruhları gökteki yıldızlı dünyadan gelmiştir. Üçüncü kat gökte süt gölü bulunmaktadır. Bu göle Akgöl ismi de verilmektedir. Bir çocuk doğacağı zaman Ayzıt süt gölünden getirdiği damlayı çocuğun ağzına damlatır. Bu damla çocuğun ruhu olur. Çocuk doğduktan ve süt damlası ile kutlandıktan sonra Ayzıt da perilerini alır ve gider. Kökünü pagan inanışlardan alan Sevgililer Günü bir noktada Ayzıt'a da dayanıyor. Afrodit gibi, İştar gibi aşkı ve güzelliği simgeleyen Ayzıt doğurganlıkla da ilişkili. Doğurganlık festivallerinden temelini aldığını bildiğimiz Sevgililer Günü bu noktada Ayzıt'ın simgelediği birçok şeyle bağdaşıyor. Ayzıt'ın simgesi kuğu kuşlarıdır. Ancak bazı kaynaklarda turna kuşunun da Ayzıt'ın simgelerinden biri olduğundan bahsedilmektedir. Ayzıt'ı simgeleyen kuğular kutsal sayılırlar ve dokunulmazdırlar. Kuğu aslında kutsal bir kızdır. Bu kız kuğunun beyaz tülünü giyince kuğu, çıkarınca kız olur. Ayzıt gökten gümüş tüylü bir kısrak suretinde iner. Yele ve kuyruklarını kanat gibi kullanır. Ayzıt şaman dualarında şöyle tarif edilir. Başında ak gökten ak bir kalpak, çıplak omuzlarında ak gökten bir atkı, baldırına kadar siyah bir çizme, bu şekilde bir kayaya yaslanarak uyumuştur veya ormanda dolaşmaktadır. Ayzıt'ın kızları da vardır. Onlar da kuğu kılığına bürünebilirler. Büyülü beyaz bir tülü giyince kuğuya dönüşürler. Ayrıca Ayzıt'ın sarayına ancak iyi insanlar girebilirler. Sarayın kapısında elinde gümüş kova ve kamçıları olan bekçiler bulunur. Mitolojiye göre yeryüzündeki ruhlar geldikleri önceden içinde bulundukları alemin özlemi içindedirler. Yeryüzündeki kadınların örneği bu kutsal alemde bulunan Ayzıt'tır. Onun kadar iyi olabilirlerse belki bu rüya alemine geri dönebilirler. Ruhların geldiği bu alemde her şey ilk ve en mükemmel şeklindedir. Bunun için yeryüzündeki insanlar da ilk yaratıldıkları gibi mükemmel olmaya çalışmalıdırlar. Buradaki mitolojik düşüncenin altında yatan temel fikir budur. Ayrıca Yakutlara göre altın kitap Ayzıt'ın elinde bulunur. Tüm insanların yaşamları ve kaderleri bu kitapta kaydedilir.